Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir arsa tanıtımı için geldim. Neden arsa tanıtıyoruz? İlk önce bunu söyleyeyim, hava biraz rüzgarlı. Çevredeki villa fiyatlarına biraz baktık. Birkaç tane de villa geldi. Kim için geldik? Nerede olduğumu da söyleyeceğim. Hemen anlatayım. 7 milyon, 7,5 milyon, 6 milyon 500 bin TL civarlarında şu an bulunduğumuz bölgede villa fiyatları var. Peki arsalar nedir? Arsada ortalama 1 milyon 500 ile 1 milyon 750 arasında değişiyor. 2 milyon isteyen de var. Ama benim tanıtacağım arsa 2 milyonluk bir arsa. Fiyatı 1 milyon 500 bin TL. Yer çok güzel. Biraz acil satılık. Farklı bir yatırım için satıyor burası. Farklı bir yerden bir başka yatırımları var. O yüzden burayı elden çıkarıyorlar. Neredeyiz? Didim, Akyeniköy, Zümrüttepe'deyiz. Zümrüttepe neresi? Yeşiltepe'nin hemen yan tarafında. Yeşiltepe ile sınır. 700 metrekarelik arsalar vardı, tanıtmıştık. Orayla sınır. Çok güzel bir arsa tanıtımına geldim. Şimdi drone görüntülerini birazdan izleyeceksiniz. Çevremizde villalar mevcut. Arsa burada. Hemen arka tarafta villalar var. Burada 6 tane villa var. Yeni yapılmış. Karşıda villalar var. Hemen şöyle bir dönüp gösterelim hatta o karşıdaki villaları da. Derede değil. Düzlük bir alanda yol cepheli, elektriği, suyu bulunan muhteşem bir konumda harika bir arsa tanıtmaya geldim. 420 metrekare. Fiyat ne? Fiyatımız ne? 1 milyon 500 bin TL. Bence alınabilecek bir fiyat. Biraz da pazarlık yaparız. Pazarlıkla da çok daha mantıklı bir alışveriş olacaktır. %20 imarlı dedik. Bildiğiniz gibi Seyrantepe, Yeşiltepe %15 imarlı. Zümrüttepe %20 imarlı. Yani taban oturumu toplamda 85 metrekareye oturuyor. 85-90 metrekareye oturuyor. Üst tarafta da çıkmalarla birlikte ortalama 90-95 metrekareye oturuyor. İki katlı, havuzlu, çok güzel bir villa yapıyorsunuz kendinize. Yatırım içinse alınabilecek en iyi arsalardan bir tanesi. Çünkü çevremizde zaten villalar mevcut. Burası metropol olacak demiyorum. Burası şehir merkezi olacak da demiyorum. Bunu diyenler de yalan söylüyordur. Didim'e burası 14 kilometre mesafede. Ama burası yeni gelişen bir bölge arkadaşlar. Biraz daha Didim'in kalabalıklığından, İstanbul'un işte farklı ilçeleri gibi düşünün. Ankara'nın Beypazarı gibi düşünün ya da Ankara'nın İnce'yi gibi düşünebilirsiniz buraları. Burası yeni gelişmekte olan, tamamen yazlıklardan oluşan harika bir bölge. Tabii ki gelişecek burası. Tabii ki değerlenecek.
Ama buralar bence böyle biraz daha sessizlik, sakinlik isteyen insanlar için bulunmaz bir yer. Pandemide zaten bunu gördük. Herkes böyle doğaya kaçmaya çalıştı. Pandeminin etkileri, enflasyonun getirdiği gerekliliklerle de fiyatlar tavan yaptı. Şimdi 6,5-7 milyon villa fiyatı var dedik. Arsa 1 milyon 500 bin TL. Aldık. Maliyetimiz ne? Çok lüks bir villa yapalım. Yapalım değil mi? Çok lüks bir villa yapalım. Havuz alttan ısıtmalı olsun mu? Çok güzel olur. Ev alttan ısıtmalı olsun. O da muhteşem olur. Otomatik panjur, akıllı sistem, merdiven ledleri, içerideki istediğiniz malzemeyi kullanın. Hatta muslukları grohe yapalım. Harcayacağınız maksimum rakam 2 milyon 500 bin TL lüks bir villa için. Ne oldu? Toplamda 4 milyona burada harika bir villa sahibi oldunuz. Peki siz bugün inşaata başlasanız seneye bitireceksiniz. Seneye fiyatlar ne olur sezon sonunda? Şu an 7,5 isteyenler, 6,5 isteyenler seneye de 10 milyon isteyecek. Siz yine kârdasınız. Her zaman kârdasınız. Söylüyorum. Alın, kendiniz yapın. Yaptırın. Biz de bu konuda yardımcı oluyoruz. Yaptığımız yerler de var. Daha önce çektik, bunları da gösterdik. Her zaman kârdasınız. %40, %50 cebinize paranız kalıyor. O parayla da gidip bir tane daha arsa alın. Bir tane daha yatırım yapın. Yer çok güzel. Gerçekten harika bir yer. Drone görüntülerini zaten izleyeceksiniz. Arsanın yanındayız hemen. Arsa 420 metrekare. Zaten burada alanların çoğu telle çevriliyor. Burayı bahçe olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü yolu falan var. Elektriğimiz var. Suyumuz var. Her şeyimiz hazır burada. Hemen inşaata başlayıp evinizi yapacaksınız ya da telle çevirip bahçe olarak kullanacaksınız. Didim'e de yakın. Arada sırada kaçıp burada bir mangal yapılır. Güzel bir tiny house koyarsınız ya da bungalov ev koyarsınız. Böyle de düşünülebilir. Farklı farklı şeyler düşünülebilir. Ama yatırım yapmak istiyorsanız bence yapacağınız yatırımlar bunlar arkadaşlar. Tabii ki kıyaslanabilecek yerler var. Bundan daha iyi olan yerler de var. Ama fiyatlar çok yukarıda. Yeşiltepe'de şu anda düzlükte güzel bir arsa alayım derseniz 2 milyon 800, 2 milyon 900 bin TL para ödeyeceksiniz. Başlayan fiyatlar bir de. Bu da yukarıya çıkıyor. 3 milyon, 3,5 milyon civarlarına kadar çıkıyor. Hayran abimiz geldi Almanya'dan. Ona bu hafta yer verdik. Tapuyu yarın yapacağız hatta. Bugün Perşembe. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama yarın tapusunu yapacağız. Mükemmel bir insan. Onun için gerçekten çok seviniyorum. Çok da uygun. Yeşiltepe'de güzel bir arsa aldık ona. Burası da bence uygun yerlerden bir tanesi. Ben öyle çok bu bölgede arsa tanıtan bir insan değilim. Biliyorsunuz zaten gelip de buralarda burası kaçmaz, burayı alın, burayı kaçırmayın diyen ya da sürekli bu çekimleri yapan bir insan değilim. Mantığıma yatıyorsa, para kazanacağınıza inanıyorsam, sizi zarar ettirmeyecek bir yerse kesinlikle alın derim. Ki sattığımız yerlerde de hiçbir zaman kimse zarara uğramadı. Kazıklı'da kimse arsa satılmaz, orası para etmez derken bile benim sattığım arsalar 3 ayda 2'ye katladı.
Burası da hemen hemen aynı yerlerden bir tanesi. Yan tarafındaki 1 milyon 750 istiyor. Karşı tarafta 1 milyon 800 istiyor. Burası 1 milyon 500 bin TL. Pazarlıkta yaparız. O zaman karlı bir alışveriş olur. Güzel bir yer arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Yeşiltepe'nin yan tarafında, Seyrantepe'nin yan tarafında yolu düzgün, elektriği, suyu olan harika bir arsa. 420 metrekare bence çok da güzel bir arsa. Kaçmayacak bir arsa. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Drone görüntülerini zaten videonun içeriğine bırakacağım ama siz fotoğraflarını isterseniz WhatsApp'tan yazmanız yeterli. Gayet güzel bir yatırım yapmış olacaksınız. Buradan zarar etmezsiniz. Para da kazanırsınız. Ev yapmak istiyorsanız da hemen başlayabilirsiniz. Ya da 1-2 yıl sonra emekli olunca yapayım derseniz buralar tabii ki o zaman daha da değişmiş olacak. Her tarafta villalar olacak. Şimdi tek tük aralarda var ama her tarafta villalar olmuş olur. Güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Bence bu arsa alınır. Her yer için söylemiyorum. Bildiğiniz gibi söyledim. Ama bu arsa alınır. Çünkü emsallerine baktığımızda 2 milyonlara kadar fiyatlar çıkmışken burayı alın. Güzel bir yatırım, isterseniz de ev yapın.